Selamünaleyküm. Bugün size Japon gülü çiçeğimin yapılışını anlatacağım arkadaşlar. Biz başlayalım şöyle. Öncelikle makasımıza sihirli halka için şöyle ipi dolayacağız. Evet, kamera arkası biraz zor oluyor ama yapacağız. 2-3 defa doluyorum. Sonra iğneyi şuradan geçirip şöyle düğüm atıyoruz. Evet, şu sihirli halkayı oluşturduk arkadaşlar. Şimdi biz buraya 5 zürafa çekiyoruz. Ben bir tamamlayayım hemen. Evet, şöyle bir 5 zürafayı tamamladık. Bunun üzerine ilk zürafanın içerisine 2 ile başlıyorum. Zürafa çekiyorum. 2 tane zürafa yapıyoruz. Şöyle. Tekrar ip atlatıp 2 doluyorum yan taraftan, gülümüz çok düzgün düşsün diye arkadaşlar. Şöyle yanlardan arttırıyoruz. Ortaya gelince bir tane ip atlayacak. Şöyle. Acemiyiz ama yapacağız inşallah. Dolanmasan olmuyor zaten. Arkadaşlar maşallah da çekelim bu ara. Çiçeklerimiz. Ben bunu bir tamamlayıp hemen geliyorum. Evet, ben şöyle yaptım arkadaşlar. 2 ile başladım, 7'ye kadar arttırdım. 7'den sonra kesiyoruz. 6, 5, 4, 3 diye 3'te kesip bırakıyoruz. İsterseniz biraz daha devam edelim. Bir iki tane daha.
Evet, şöyle yapalım. Karşıya bir daha ip atlatıyoruz. 2 dola. Şöyle yapıp ben bitireyim, bir daha göstereyim size. Evet. Böyle bitiriyoruz arkadaşlar. İşte şudur. Sıklığını ve yakın çekimi görüyorsunuz. Şimdi üzerine kontür geçeceğiz. Farklı bir renkle. Geliyorum tekrar. Evet, şöyle. Kontürümüz böyle arkadaşlar. Bunu yapıp etrafını bu şekilde dolanıp geleceğim arkadaşlar şimdi. Evet arkadaşlar, kontürümüzü geçtik. Şöyle bir bakalım. Şimdi bunun ortasına damar yapacağız. Birini sizle beraber yapabilir miyiz? Yapalım bakalım. Şuradan başlayalım. Şöyle damar yapacağız. Şöyle bir damarı görüyoruz. Evet. Buradan böyle bir damarı yapıyoruz arkadaşlar. 3. Üçlü de yapıyoruz. Beşli de yapıyoruz. Ben damarlarımızı da tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Damarları tamamladım. Üzerine kontür gidip böyle tek yaprak yaptım. İstersek böyle yandan bir tane daha yapıp ortasına bunun aynısından pembe renginden yapabiliriz. Ben modelim böyle, siparişim böyle arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Beğenilerinize sunulur. Abone olarak takip etmeyi unutmayın lütfen. Abone olursanız çok sevinirim. Beğen tuşuna da basarsanız, zili de basın, bildirimleri. Videolar geldik sıra beğenirsiniz. İzlerseniz çok sevinirim. Desteklerinizi esirgemeyin. Şöyle buyurun. El emeği göz nuru bir model size. Kolay gelsin hepinize, yapan arkadaşlara.